on iki adet e, bungalovumuz bulunmaktadır. E, bunlar e, şömine ve yerden ısıtmalı doğalgazımız bulunmaktadır. Otelimizde otuz dört oda bulunmaktadır. yetmiş sekiz yatak kapasitelidir. E, burası da doğalgazla ısıtılmaktadır. Sıcak suyumuz mevcuttur. Şimdi e, pistlerimiz on yedi bin iki yüz elli metre. E, on bir tane pistten oluşmakta. E, amatör, e, uzman ve orta seviye olarak üç e, ayrı konumda. Geçen seneki e, sezon e, biraz geç başladı. Ocağın on beşinden sonra sezonumuz açıldı. E, bu sene inşallah kar erken yağarsa e, on Aralık'ta açmayı planlıyoruz. Yerli ve yabancı e, turistlerimizi e, on Aralık'tan sonra e, burada ağırlamak için hazır bekliyoruz.
Artık kış sezonuna girdik. Ee, inşallah kar yağdı. Ee, bölgemize düştü. Kayak bölgesinde de şu anda yirmi yirmi beş civarında, yirmi beş santim civarında kar var. Ee, güzel bir çalışma var. Bütün e, çalışmalar, hazırlıklar tamamlandı. Hem pistlerde, hem e, telesiyejlerde, hem makinalarda, hem de restoran ve otel kısımlarında. Tabii bununla ilgili bir sürü çalışmalar var. Hem belediyemiz, hem Büyükşehir Belediyemiz, hem karayollarımız vatandaşlarımızın rahat bir ulaşım şeklinde gidip gelmeleri için e, şu anda bütün tedbirleri aldık. Almaya da devam ediyoruz. Tuzlama ekiplerimiz, e, makinalarımız sahada. E, yetersiz durumlarda tekrar takviye yapılması ile ilgili çalışmalar da devam ediyor kiralamayla usulüyle. E, şu anda çalışmalar tamamlandı. Biz kışın artık e, hemşehrilerimizi yurt içinden yurt içinden misafirlerimizi bekliyoruz. Kayak merkezi her haliyle, her şekliyle e, inşallah bereketli bir kar yağışıyla da e, sürece başlayacağız.
Şu anda e, Çambaşı Yaylası'nda konaklamayla ilgili e, çok ciddi bir sıkıntı yok. Konaklama tesisleri komple açık. E, hazırlıklarını da yaptılar, tamamladılar. E, yeni yapılan otelimiz var. E, işletmeci e, yıl sonu itibariyle e, bir bölümünü açacağını düşünüyoruz. Şu anda hazırlıklarını tamamlıyorlar. E, hem konaklayacaklar hem e, kayık yapacakları güzel, leziz bir alan. E, bütün tesisleriyle sahada hazır. E, on yedi kilometre civarında pistleriyle e, bütün olumsuzluklar ve güvenlik tedbirleri alınmış e, güzel bir tesisimiz. Bütün e, il dışındaki, yurt dışındaki hem hemşehrilerimizi hem misafirlerimizi hem turistleri bekliyoruz. E, önceki yıllardaki o yoğun tempoyu ve yoğun hareketi e, bu sene de olacağı düşüncesindeyiz. E, yoğunluğa dikkat etmesinler, gelsinler. Biz misafirlerimizi ağırlamaya hazırız. Bütün tedbirlerimizi aldık, bekliyoruz inşallah.